Milas'ın Kafaca Mahallesi'nde yaşanan vahşi olay ilçe genelinde infiale neden oldu. Bir sürücünün köpeği aracın arkasına bağlayarak kilometrelerce sürüklediği iddiası, görüntülerin sosyal medyada hızla yayılmasıyla yoğun tepki topladı. Paylaşımların ardından Milas İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri kısa sürede harekete geçti. Yapılan çalışmalar sonucu şüpheliler T G ve M Y araçlarıyla birlikte saat on dört sıralarında yakalandı. Olay yerinde yapılan incelemede köpeğin şüphelilerin bahçesinde ölü halde bulunduğu belirlendi. Milas Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla her iki şüpheli hakkında beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na muhalefetten gözaltı işlemi uygulanırken, Kaymakamlık tarafından yapılan açıklamada soruşturmanın titizlikle sürdürüldüğü belirtildi.